Oğlum çocuğu kaldırın orada. O arabayı kaldırın oradan. Ulan bütün arkadaşlarımızı alaş pamuğuna çevirdi. Siz de orospu çocuğunu nasıl tutuyorsunuz? Ha? Kaldırın işte. Bakın ben polis kaydım, bak ben evladım. Ha? Ne oldu? Ha? Konuşma, kaldırın. Onuru ben çattım bunlara, Beşiktaş'ta görmek istemiyorum.
Halkın polisi.
İstemiyoruz. Beşiktaş'ta görmek istemiyoruz. Çünkü Erdoğan'ın resmini. İstemiyoruz ya. Bu orospu çocuğu. Bu tencere arası orospu bunu. Artık yeter Türkiye'ye, yazıktır ya, yazıktır, günahtır. Rıza'nın katrilyonlar var oğlum, senin neyin var? Senin neyin var? He? İşte böyle bekliyorsunuz, milletine birbirinizi yiyorsunuz, yalan mı yani? Elin orospu çocuğu gelmiş İran'da, burada kamyonlardan altın. Çünkü Erdoğan'ın parmağı var orada. Yalan mı? Öyle. Orospu çocuğun arabasını niye kaldırmıyorsun kardeşim, niye korkuyorsun? Kaldıracaksın.
Sen azıcık onurlu olsan bu ananın suratına bakarsın, gözünün içine bakarsın. Sen de şu kadarcık bir onur bile yok sende. Çünkü sen A K P'nin polisisin.
A K P!
Sevgili arkadaşlar, bizler bugün Abbas Salih Sarı olarak Partili A K P Beşiktaş'ın kaçamaz seni. Bizler buraya geldik. Katil polis bizler arkadaşlarımızı alıkoydu. Bu katiller, Ali'nin katilleri, Esen'in katilleri, yolsuzluk yapan Bilal Erdoğan'a bir gözaltı bile yapamayan, bir ifadeyi bile alamayanlar. Bizler arkadaşlarımızı almadan hiçbir yere gitmiyoruz. Arkadaşlarımızı alana kadar buradayız. İsterseniz önümüze binlerce barikat kurun. Bizler burada çoğalarak beklemeye devam edeceğiz.
Çevik gel! Gel! Aracı! Oğlum aracı! Araba gitsin mesela.
<laughs>